Ve ahracetil ardu ethkâleha ve kâlel insanu mâ leha. Bunun nesi var? Kim demiş toprağa gayrimenkul taşınmaz diye? Gayrimenkul diyoruz değil mi? Menkul olmayan taşınmaz. Efendim. Gerçekten taşınmaz mı? Bazen taşınıyor, görüyorsunuz. Oradan kalkıyor, oraya gidiyor. Ve yeryüzü beş defa taşındı. Beş defa nasıl? Tek kıta oldu, süper kıta diyorlar. Daha sonra yeniden dağıldı. Şu anda periyodun ortasındayız. iki yüz elli milyonuncu yılındayız. beş yüz yıllık milyon, beş yüz milyon yıllık periyotlar halinde oluyor bu. Efendim, son Pangea, yani tek süper kıtadan sonra iki yüz elli milyon yaklaşık yıl geçmiş. Ve yeryüzü yürüyor dostlar. Kıtalar yürüyor. Kıtalar her zaman, her saniye yürüyor. Mesela bizim bulunduğumuz tektonik parça, Anadolu parçası, her yıl bir buçuk santim yaklaşık yürüyor. Bunu milyon yıllarla çarpın. Evet. Ama bu depremde ne oldu biliyor musunuz? bir ila on sekiz metre attı. Yani bir yılda bir buçuk santim yürüyordu. Bu depremde on sekiz metre yürüyen yer var. bir metre yürüyen yer var. üç metre yürüyen yer var. Deprem yürüyüşü hızlandırdı. Stres, alttaki biriken stres kaldırdı koca tektonik plakayı, zıplattı attı. Gücün büyüklüğüne bakar mısınız? Yapacağınız şey çok sınırlı. Onu dikkate almak zorundasınız. Depremle birlikte yaşamak zorundasınız. Başka çareniz yok. Ölümle birlikte yaşıyor muyuz? Depremle birlikte de yaşayacağız. Ölümü öldürebiliyor muyuz? Öldüremiyoruz. Depremi de öldüremeyiz. O zaman birlikte yaşayacağız. Evet, öyle bir taşınır ki yeryüzünün içindeki hayat dışına çıkar. Ayet öyle diyor. Yeryüzünün içindeki hayat dışına. Aslında bunu görmüyor muyuz? Deprem nimettir dostlar. Deprem bela değildir. Niye değildir? Yeryüzündeki dağların çoğu depremin ürünüdür. Erciyes'in kendisi de depremin ürünüdür. Benim doğduğum memleketimin işte en büyük alameti farikası Erciyes'tir. Ben Erciyes'e bakarak büyümüş bir insanım. Efendim, Erciyes'in tam ortasından kalderanın bulunduğu, yani deprem ağzının bulunduğu tam yerden bir fay hattı geçer.
Fay hattı geçer. Dolayısıyla Erciyes milattan önce ikinci yüzyılda harekete geçmiş, aktifleşmiş. Son aktifleşmesini orada görüyoruz. Ondan bugüne aktifleşmemiş. Ama ben kalderanın üstüne kadar çıktım. üç bin dokuz yüz on altı üç bin beş yüz elli metreye çıktım. Oradan Cehennem Deresi derler. Oraya baktım, gördüm. Efendim. Dolayısıyla gerçekten de insanda bir şey uyandırıyor, haşyet uyandırıyor. Korkuyla karışık bir saygı uyandırıyor. Gücün karşısında şaşırıyorsunuz. Bu nasıl bir şeydir yani? Onun için işte yeryüzündeki sıra dağlar, Rocky sıra dağları Amerika'da, Ant sıra dağları yukarıdan aşağı efendim Güney Amerika'da, yine Pireneler Fransa, İspanya arasında, Sierra Nevada dağları İspanya'da, ondan sonra Ant dağları efendim, ondan sonra Alpler işte Orta Avrupa'da, ondan sonra Rodoplar, ondan sonra Karpatlar, bugün Romanya'da efendim, ta Macaristan'da ve daha ötesine. Ondan sonra Urallar, ondan sonra Altaylar, ondan sonra Karanlık Dağları, ondan sonra Fujiler vesaire. Dolayısıyla hepsi depremselliğin ürettiği şeyler. Anadolu dağları depremsel. Yani dağlar aslında su depoları. Depolar. Ve sularımız oralardan geliyor. Unutmayın, bu depolar olmasa ne olur? Yeryüzündeki tüm kaplıcalar, tüm ılıcalar depremselliğin ürettiği şeyler. Sıcak sular. Bakınız, depremselliğin. Deprem aynı zamanda yorgun toprakla dinç toprağın yer değiştirmesi. Madenler, değerli taşlar. Depremselliğin yüzeye çıkardığı şeyler, derinden yüzeye çıkardığı şeyler. altmış kilometre aşağısına inmeden elmas oluşmaz. Oluşmaz. O basınç olması için, o yüksek ısı, yüksek basınç olması için ancak o şartlarda oluşur. Bir biçimde depremsellik onu alır, yeryüzüne taşır. Dolayısıyla yani bu anlamda deprem bir nimetti, biz belaya dönüştürüyoruz. Ya dışındaki hayatlar içeri girer, binalar, bahçeler, şehirler, uygarlıklar. İşte dışındaki hayatlar da içine giriyor dostlar. İçeri giriyor, alta giriyor. Alt üst oluyor yani. Ve dinç topraklar, soğuk ve sıcak su kaynakları, yeni coğrafyalar.
İlginçtir. Japon denizinde yeni adalar oluşur, eski adalar kaybolur. Ben Endonezya'yı ziyaretim sırasında Endonezya Meclis Başkanı Amin Reis'e sormuştum. Ülkenizin kaç adası var diye. Bugüne kadar her saydık, her saydığımızda farklı çıktı demişti. Düşünebiliyor musunuz? Ülkenin en yetkili isimleri bile kaç adadan oluştuğunu bilmiyorlar. on yedi bin küsür de. Fakat her sayışlarında bir takım adalar yok oluyor, bir takım yeni adalar çıkıyor. Böyle bir hareketli dünyamız. Müthiş. Evet. Ve insanın da içi dışına çıkar. İnsanın içindeki melek ve şeytan dışına çıkar. İnsanda da bir depremsellik var.